ellerini çekip benden yarim bugün gider oldu ellerini çekip benden yarim bugün gider oldu hem sever hem sevilirdik bu ayrılık Neden oldu bu ayrılık? Neden oldu? Neden oldu? Yar aşkıyla yana yana Ayrı düştüm ellere ben Yar aşkıyla yana Değil beden Oldu Yürek değil Beden oldu Beden Oldu Yan börek Kebap Oldu Gül bahçemde Hazan oldu Yan börek Kebap bahçemde hazan oldu Ben ki senden ayrılmazdım bu ayrılık neden oldu Ben ki senden ayrılmazdım bu ayrılık neden oldu Altyazı neden oldu? Neden oldu? Yar aşkıyla yana yana Ayrı düştüm ellere ben Yar aşkıyla yana yana Ayrı düştüm ellere ben ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu. Beden oldu.